Ama bakın video çekiyor. Ama Beren benim şuna bak.
Ama ben onları
Ben artık Asiye diyeceğim.
Korktum sadece.
Hayır Merve. Hayır Asiye. Onun adı Merve.
Var mı?
Nasıl olmasın da Merve olmasın.
Artık neyse ne yapalım?
Sağsı.
Biraz. Ne? Gel. Otur. Aa, sen buraya gel. Oynayalım. Aklına buluruz bir şeyler.
Şimdi değil ama bu.
İyi anne. Anne. Ya. Ben orada çadır. Ben oynayacağım.
Ay Beren toplam.
Buraya top atmaya çalış.
Önünde benim.
İyi anne.
Ben
Mira gel.
Geç. Mihra. Geç aşkım otur.
Neyse ben ayakta kalayım burada.
Ne yapıyorsunuz burada?
İyi.
İyi.
Sen e, ne yapıyoruz?
İyiyim ben de. Hava nasıl soğuk mu çocuklar?
Çok soğuk.
Çok.
Üşüdünüz mü?
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır üşümedik.
Kar yağması gerek.
Az önce
Kar, kar yağması geliyor. Kar yağması gerek ama yağmıyor.
Yağmıyor.
Beren poz ver aşkım.
Ama niye kar yağması? Ben de istiyorum kar yağmasını.
Versene. Hayır.
Rol.
Hakem, hakem.
Benim.
Evet hakem.
Herkes düzülsün. Bir, iki, üç.
Ben.
Lan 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 lan.
Ya sen ne yapıyor? Anne.
Bence kayalım.
Islak bu anne.
Aa, bakayım. Aa, Umut'un poposu ıslandı. <laughs> Senin popon <laughs> ıslanma.
Önce küçükler.
Aşkım Umut'un poposu ıslandı.
Berinin de. Ben böyle yapacağım.
Ben Olana kadar bekliyorum.
Bana. Ben böyle yapacağım. Bir, iki. Kaydırak.
Evet, güzel bir fikir. Islaksa.
Eğlenceli. Bela! Ne yapar? Islak ıslak gelme! Islak! Islak! Tutun musun?
Buradan.
Uy. Uy.
Aa burası temiz.
Ben
Burası ıslak değil.
Hakan!
Büyük olan ıslak değil.
Umut orası çamur anneciğim.
Hayır. Burası daha iyi. Islak değil.
Ben
Büyük olan ıslak değil. Evet. Büyük olan ıslak değil.
Yalan söylemek de değil.
Hayır yalan değil bak valla. Vallahi bir bak.
Yalan söyletme.
Bak.
Hayır dizlerinde Su var.
Bak.
Ha, aa, evet evet.
Barabi.
Beren kaç, Beren kaç.
Amin.